Şşş! Şşş! Yine çekmişsin tulumu kendi dükkanının önünde köle gibi oturuyorsun ya. Kime diyorum oğlum? Ya var ya senden bir cacık olmaz ha. Kendi dükkanında kölelik ediyorsun resmen. Dükkan senin dükkan. Alo! Pısırık.
Günaydın. Hidayet, ne oldu oğlum eline?
Ha yok bir şey usta ya. Kramponu temizlerken falçatayla elimi kestim ya.
Aa.
Görünmez de kaza işte.
Allah Allah.
Çay içer miyiz? Gerçi onu da demlemek lazım.
He.
Ben gideyim kahveden bir kapayım geleyim çayı o zaman ben. Sana da bir not bırakmışlar. Ne olduğunu da hiç anlamadım. Haydi.
Allah Allah. Nereye gitti bu oğlan kaçar gibi ya? Neymiş bu be? 40 sene önce ne yaptığını biliyorum. Ne bu ya? Kaza gününü hatırla.
İyi güzel de İskender. Sizinkiler arabayı kaçırdığımızı anladıklarında ne olacak dersin?
Yok be oğlum. Nereden anlayacaklar? Zaten Bursa dediğin yer şurası. Hemen maçı izleyip döneriz. Kimse bir şey anlamaz, merak etme.
Aslında var ya paramız da olacaktı ki. Hazır arabada altımızda ne gezerdik ha.
Boş ver be oğlum. Yapmadığımız şey mi sanki? Yani en fazla eve geç kalırız. Bizimkiler de bize kızar yani. Birine mi çarptık biz?
İskender. Çaktırmadan aşağı bak İskender.
Ne yapayım?
Aşağı bak aşağı, çaktırma.
Ne yapıyorsun sen? Hareket mi yapıyorsun çocuk gibi? Ne ayıp be. Koskoca adam oldun. Çirkinleşme Allah aşkına. Ne yapıyorsun?
Şu notu okusana oğlum.
40 sene önce ne yaptığını biliyor. Ne ki şimdi bu?
Ya oğlum hatırlasana.
Ne?
Hani bir gün senin rahmetli pederin arabayı kaçırmıştık ya.
He.
Of. Yavruya bak Ömer, yavruya.
İste yeli kekin olayım yavrum.
Niyeymiş? Oğlum öyle laf mı atılır ya?
Arkadaş biz de gençliğimizde ne pis adamlarmışız ya.
Ya vallahi öyle. Ama onu demiyorum ben.
Ya?
Hani Bursa deplasmanına giderken yaptığımız şu kaza var ya.
Adam, İskender, adam ölmüş mü?
Ne bileyim oğlum, ben de senin gibi bakıyorum işte. Dur bir dakika bakayım. Allah ölmüş galiba.
Biliyordum ya, biliyordum başımıza bir şey geleceğini. Gitmeyelim dedim o kadar. Hemen Beşiktaşlı bile değilim. Ne işim var maçta?
Dur be oğlum, sakin ol ya.
Nasıl sakin olayım, nasıl? Ehliyetimiz yok. Babanın arabayı kaçırdığından haberi yok. Bizimkilerin Bursa'ya gideceğimizden haberi yok. Bir de üstüne bir tane ölümüz var. Ne halt edeceğiz şimdi?
Oğlum ıssız kuytu bir yere götürüp gömeceğiz. Başka çaremiz yok.
Ne?
Başka çaremiz yok. Bak bundan kimsenin haberi olmayacak. Tamam mı? Hiçbir zaman kimseye söylemeyeceksin. Tamam mı? Oğlum tamam mı? Tamam mı dedim?
Tamam, tamam, tamam İskender.
Oğlum sen neyin peşindesin? Dalga mı geçiyorsun benimle? Bu konu hakkında hiç konuşulmayacak demedik mi biz?
Dükkanın önüne bırakmışlar oğlum. İzimizi buldular işte.
Dostum bu tarafa bak. Dostum bak. Dostum bak. Şeyde odada konuşalım. Odada. Hay bir çay may bir şey yapalım.
Ya. Of.
Ya Ömer Allah aşkına deli danalar gibi dolaşıp durma başımda da ne yapacağımızı bir düşünelim.
Neyi düşüneceğiz İskender? Neyi düşüneceğiz? Peşimizdeler. Bence gidelim polise anlatalım, kurtulalım.
Ya nereden çıkartıyorsun arkadaş hemen polisi ya?
Bitsin gitsin bu iş.
Hemen polis. Ne polisi?
Bulurlar bizi. Bak peşimizdeler. Gördün işte notu, gördün.
Tamam.
Bulurlar bizi.
Tamam, tamam. Telaş etme. O zaman biz gideceğiz. Bu notu bize kim bıraktıysa peşine düşeceğiz. O bizi bulmadan biz onu bulacağız.
Bulacağız da ne olacak?
Oturup konuşacağız. Ne olacak? Konuşacağız işte. Hesap ödeme zamanı geldiyse de öderiz ayrıca. Yürü gidelim.
İskender. Bu oğlum.
Lan sizin sıfatınıza tüküreyim. Siz ne pis, ne adi, ne aşağılık heriflersiniz böyle be.
Abi biz seni öldün sandık da ondan yani.
Ya öldü diye bir kuytuya gömecektiniz değil mi beni? Sonra arkamdan bir Fatiha bile okuyanım olmayacaktı.
Abi vallahi biz okuyacaktık ya.
Talkın bile verecektim abi ben.
İstemem. Babamın mezarına gömüleceğim ben. Vasiyetim var.
Abi sen zaten hepimizi gömersin be. İstersen gel seni bir hastaneye götürelim biz.
İstemem istemem. Kalsın. İyiyim ben.
Evine bırakalım bari. Ha?
Hadi yüklenin.
Ben böyle eziyet görmedim Allah'ıma. Çekilecek çilem varmış demek ki.
Abi kusura bakma ya. Benzinimiz bitmiş. Bir de aceleyle çıktık. Bir de paramız yok biliyor musun?
Al şunu o zaman. Al bakayım.
Yok abi ne yaptın ya?
Alın dedim alın. Genç adamlarsınız. Yarın öbür gün eliniz bollaşınca gider ödersiniz.
Abi kusura bakma ya.
Çarptınız.
Çarptık evet.
Canlı canlı gömmeye çalıştınız beni.
O tam o şekil.
Arabayı tekletti. O yetmiyormuş gibi cebimden paramı aldınız. Nasıl insanlık bu?
Dayım, dayı.
Ne?
O tam o şekil değil de yani
Biz senin eve gelecektik ama evi kaybettik.
evi kaybettik biz.
Araya da zaman girince şey oldu tabii.
Girince evet.
Ben size şöyle takdim edeyim. Ne kadar borcumuzu bilmiyorum ama...
Çok sizin insanlığınızı. Da! Yüze bak, suratlara bak.
Şey ben şu şekil şey yapayım. Size
Bozuklar kalabilir. Bozuklar o verdi, sen vermedin. Hakkınızı helal edin.
helal olsun, ne demek?
Ben ettim.
Allah razı olsun.
Ne dedin sen?
Ne demek helal olsun abi.
Çay?
Çay.
Yukarıda içerim ben. Hakkınızı helal edin.
Yukarıda derken.
Ya biz bu adama borcumuzu nasıl oldu da unuttuk? Hadi biz unuttuk, bu nasıl unutmadı?
Yalnız
3 kuruş için peşimize düştü adam ya.
Ömer ucuz atlattık ha.
Ha.
Çay?
İçmem mi?